Bu normal sıradan günlük işlerde kullanılabilen bir çakı. Epoksi ve ahşap karışımı, bunlara hibrit kabza diyorlar, sırttan kilitli. Güzel de bir deri kılıfımız var bunda da. Tanto model ahşap kabzası var. Yavru tanto bu da. Öyle babalı oğullu takılıyorlar. İkisi de çok şık. Biraz kalın, cebe konmaz ama kemer klipsi koymuş zaten adamlar buna. Bunlar da muhtemelen kırk bir on altı idi. Burada yine yeşil deri kılıflı güzel bir kırk bir on altımız daha var. Epoksi kabza. Renkleri çok değişikti bunun. Keskinliği çok ileri boyuttaydı. Bilmiyorum koymuş muydum videosunu. Yine epoksilerden devam ediyoruz. Kabzalar sarı lacivert. Bunlar da böyle bu ters tanto model. Daha tam tersi kesik olması lazım ucunun tanto olması için. Buna da yelken model diyorlardı diye hatırlıyorum. Yine epoksi kabza aynısı zaten. Namlu modelleri farklı sadece. Eşit olsun diye almış bulunuyoruz. Kılıfları hoş ama yani gayet kibar duruyor.